Vallahi iyi abicim ya. Sana yalan mı söyleyeceğim abi?
İyi, yok ya, bu bir şeye benzemez. Bu olmamış, bir boka benzemeydi ha. Ne zaman bir işi becereceksin, o zaman benden para alacaksın ha.
Vallahi bu iş iyidir abicim.
Nurettin abim iyi değil dediyse iyi değildir de.
Ee,
He, sıç tutma iskemlene be. Hem bir boktan anlamazsın.
Ben iskemleden acayip anlarım.
Anladım falan yok. Hem benim işimi bana sen mi öğreteceksin ha? otuz yıldır marangozluk yapıyorum ben, anlıyor musun?
Bırak ya, hem kötü iş yapıyorsun.
sen Muhsin'sin.
Muhsin'im ya. Aslında dinlemek ne kelime. Hemen bu gece başlasın dedi ama ben istemedim. Bende torpil yok. Önce dinlesin, ona göre karar versin.
İşe tam başladık. Bir haber de benden.
Hayrola?
T R T'den bir prodüktör ayarladım. Amatörler programı yapıyor. Ali Nazik televizyona çıkartacak.
Televizyona mı?
Şşş, kimse duymasın.
Televizyona ha? İşte haber bu. Şimdi bizi kimse durduramaz.
Allah seni kahretsin inşallah! Delirdi mi? Ben senin eski ime ime yapmaz mıyım ha?
Anneciğim! Anneciğim!
Gel buraya, gel buraya, vallahi
Sevda Hanım!
Anneciğim!
parçalayacağım!
Sevda Hanım!
Anneciğim!
Yapmayın Sevda Hanım, sinirlenmeyin.
Anneciğim!
Makyaj malzemeleriyle yüzünü gözünü boyamış, bakın şuna! Palyonçolara dönmemiş mi?
Yasemin iyi çocuktur, oyun diye yapmıştır.
Defol içeri!
Dövmeyeceksin ama.
Defol dedim, içeride görürsün! Ellerini yakacağım maşayla! Babana yollayacağım! Babası Almanya'da hapiste. Haberi yok, boşandığımızı da bilmiyor. Yaramazlık yapınca babana yollayacağım seni diyorum, ödü kopuyor. Hiç sevmez babasını, çok da verdi çocuğu pezevenk.
Arap Celal'e bir haber yollamak istiyordum.
Benim patrona mı?
Bu arkadaş onun kulübünde bir gecelik sahneye çıkacak, haberi olsun.
Tabii, Arap Celal size hayır der mi? Beni bile sayenizde işe aldı. Bir telefonla hiç unutur muyum?
Aman estağfurullah, lafım olur Sevda Hanım.
Ben bu gece söylerim. Demek delikanlı şarkıcı ha?
Yok, türkücüyüm.
Daha değil, bakalım, belki, inşallah, deneyeceğiz. İyi günler, yürü hadi.
Geldi. Abi sana bahsettiğim arkadaş.
Efendim, merhaba, buyurun. Bize bu büyük fırsatı bahşettiğiniz için.
Kes tıraşı. Şarkıcı olacak bu mu?
Hayır, şu bıyıklı toparlak yüzlü.
Ayakta mı konuşacağız?
Ha, buyurun.
Şöyle buyurun. Ne emredersiniz? Çay, kahve.
Para hazır mı?
Ne parası?
Söylemedin mi?
Söylemedim mi?
Ne söylemedin mi?
Muhsin abicim bu arkadaş.
elli bin lira isterim. Adamın ekranı elli bine çıkar.
Vallahi haberim yoktu.
Şimdi var.
Biraz düşünmeliyiz.
İyi düşünün. Size bir dakika mühlet. Sırada otuz kişi bekliyor. Hem de iki misli fiyatı.
Tamam da sık boğaz ediyorsun.
Kırk saniyeniz kaldı.
Tamam. Yanımda bir şeyler olacaktı.
Ne yapıyorsun aptal?
Para istemedin mi? elli bin lira.
Bari mikrofonla ilan et. Mesleğimle oynamak mı istiyorsun?
Hayır, estağfurullah. Dışarıda verelim.
Hayır. Dışarıda olmaz. Takip ediliyorum.
Tuvalete gidelim.
En iyisi masanın altından ver. Uzat.
Uzattım.
Dur. Kıpırdama. Şimdi tamam.
Şükür bitti.
Parayı saymıyorum. Size güveniyorum. Benden haber bekleyin.
Bir çayımızı isteydiniz.
Hayvan herif. Niye para istediğini söylemedin? Gene ne dolaplar çeviriyorsun? Herif hiç gözüm tutmadı.
Allah çarpsın bir bok yiyorsan Muhsin abi. Herif sağlam, hiç merak etme.
Beş parasız kaldık. Sen biraz para toplamaya çalış. Kimse elini cebine atmıyor bugünlerde. Ben gidiyorum, işim var.
Ya bir türlü ne yaparsan yap.
Seni türkücü yapacağız diye yakında ocağımız batacak.
Yok tamam, morukları yollama. Sen bizim avansı geciktirme. Hadi aslan abim. Dansöz de bulacağım sana. Muhsin abim duymasın.
Efendim nasılsınız? Sizi çok iyi gördüm. Ben de iyiyim hamdolsun. İşler bildiğiniz gibi. Sizin zamanınızın keyfi yok ama idare ediyoruz işte. Yeni birini bulduk. Türkücü bir çocuk. Ali Nazik. İyi biri. Elinden tutmaya karar verdim. Ünlü bir gazinocu dinleyecek, T R T ile de anlaştık. Bakalım. İnşallah. Tabii gene de nerede eski şarkılar, şarkıcılar, türkücüler? Siz sahnedeyken çıt çıkmazdı. Kaç defa evden kaçtım sizi dinlemek için. Kaç defa dayak yedim filmlerinizden döndükten sonra. Mikrofonu ne güzel tutardınız. Ne güzel okurdunuz. Nereden sevdim o zalim kadını. Hakkı Derman, Şerif İşlü, Şükrü Tunar, Selahattin Pınar, Yorgo Bacanos ve siz. Belki de sizin yüzünüzden bu işi seçtim. Belki de sizin yüzünüzden hep bekar kaldım.
Sen bu işe yanlış adamla başladın. Muhsin bu meslekte bitti, demode oldu. Elinde adam gibi tek sanatçısı yoktur. Kafanı kullan, aptal olma. O heriften sana fayda yok. Benim elimde barlar, pavyonlar, gazinolar var. Birinden başlarsın, hemen.
Evet, hala evlenmedim. Bu meslekte, organizatörlükte zor. Üstelik sizi tanıdıktan sonra seçmek daha da zor. Aslında biri var. Aynı evde oturduğumuz hanım. Daha önce bahsetmiştim, Sevda Hanım. Yo, hayır, henüz açılmadım. Açıkçası korkuyorum. Dili dolu biraz. Ağzı pek bozuk. Evlenmiş, ayrılmış. E birader, bu kadının neresini <laughs> beğeniyorsun diyeceksiniz. Bunu ben de düşündüm. Sonunda buldum. Size benziyor.
Ağam bana açık söyle. Ben kıtıpıyoruz bir Ali Nazik'im. Türkücü bile değilim. Bir garibim. Senin gibi anlı şanlı biri beni ne yapsın? Bütün şarkıcıların şöhretli. Perembok gibi. Benden ne istiyorsun?
Benim derdim seninle değil, Muhsin'le. Muhsin yok oluyor. Kahve köşelerine kadar düştü. Daha da düşecek. Ama sen onun için bir umut oldun. Sana yapıştı. Yeniden yaşamaya başladı. O henüz farkında değil bunun. Şimdi ben seni onun elinden alacağım. Buna karşılık da istediğini vereceğim. Şöhret.
Niye bu kadar nefret ediyorsun ağamdan?
Uzun hikaye. Bir kadın hikayesi. Şarkıcı. Beni terk etti. Muhsin için.
Boş ver, bir gün bir yerde nasıl olsa duyarsın.
Ee, şimdi ben büyük bir gazino ile anlaşmak üzereyim. Bir de televizyona çıkacağım. Yani gelemem. Sağ ol, Allah razı olsun.
Geleceksin Ali Nazik, geleceksin.
Elbette gene geleceğim. Ben sizi hiç yalnız bırakır mıyım?